Sağ olun Sayın Başkanım. Şimdi de Kerkük İl Meclis Başkanı Sayın Hasan Turan Beyleri konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar.
Aziz kardeşler, aziz bacılar, gününüz aydın olsun, ferah olsun. Saygıdeğer misafirler, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün toplantımızın amacı hakikaten çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Çünkü bir kuruluşumuzun Ulusal Türkmen Öğrenci ve Gençler Derneği'nin 6. kuruluşudur. Bu münasebetle bu kutlamaya katılmışıq ve dernek başkanını ve bütün üyeleri ve bütün genç arkadaşlarımızı can gönülden tebrik ederim. Ve nice nice başarılara imza atmalarını beklerim. Aziz kardeşlerim, aziz bacılarım, bütün milletlerin geleceğinin resmeden, geleceğinin masirini belirleyen gençleridir. Ve hiçbir millet gençsiz hiçbir hedefine yetişebilmez. Onun için biz buradayız, onun için biz toplandık. Gençlerimize seslenek, diyeğin özlerine geleceğimiz sizsiz ve sizsiz hiçbir şeye yetişebilmeyeceğiz. Aziz bacılar, aziz kardeşler, kimse demesin ben bu ömürde ne edebilirim. Bizim tarihimizi örnek alsak, en büyük işlerimizi, en genç insanlarımız yapıp. Sultan Mehmet Fatih arkadaşlar, İstanbul'u fethedende 23 yaşındaydı. Bunu kimse unutmasın. İlk başlayanda fetih hedefine 17 yaşındaydı. 23 yaşında fethi bitirdi.
Çoxumuz İstanbul'u ziyaret edip, görüp, Rumeli Hisarı belki bazı arkadaşlar dikkatini çekmeyip, bu defa fırsatımız olsa Rumeli Hisarı ziyaret elavın. Sultan Mehmet Fatih 6 ayda yapmasını bitirmek istedi ve 6 ayda yapıldı. Bir büyük kal'a o basit imkanlarla 6 ayda yapıldı. Ki Sultan Mehmet Fatih İstanbul'u fethetmeden önce surlarını yıkmak zorundaydı. O surlar büyük topa ihtiyacı var idi. Bugünkü zamanımızda medfeiyeye ihtiyacı var idi. Dediler özüne o topu bir tane yapırı Nemse halkıdı, Hristiyandı ama sizinle görüşmeye hazırdı ve yardımlaşmaya hazırdı. O adamı gitti, İstanbul'un içinden kaçırttı, getirdi yanına en büyük topları o yaptı özü için. Düşünmeden o Hristiyandı, Müslümandı ama hedefine hizmet edirdi, onu getirdi ve ondan istifade etti. 3. Hristiyanlar bahri zincirlerle kapatmışlardı. Ve Haliç dediğimiz bugünkü Haliç üzerinden kilometrelerle o zamanın teknolojisini kullanarak bir sürü vapurları Halice getirdi ve düşmanın düşünmediği yerden düşmanı vurdu. Dönürsen de tarihe bakırsan 23 yaşında. 23 yaşında bu kadar güçlü bir milletiz, bir insan meydana koyduk. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biri Konstantiniye, o zaman İstanbul'un adı açılır ve o emir ne mutlu o emire ve ne mutlu o orduya ki Konstantiniye'ni fetheder. Onun için arkadaşlar biz de düşüneğin, diyeğin biz gençler olarak milletimiz için ne edebildik ve genç yaştan ortaya ne koyabildik. Bugün dünyanın silahı artık bilimdir, ilimdir. İlimsiz milletler, ilimsiz gençler, ilimsiz toplumlar hiçbir amacına yetişemez. Lütfen bizim gençlerimize canı gönülden ricam ve istirhamım her şeyde mütefevvuk olsunlar. Lisede, üniversitede, masterde, doktorada. Bizim ne kadar ilim elde edebilsek o kadar milletimize hizmet edebildik. O kadar güçlü olabilir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bizim silahımız Silahımız ilimdir. Ve mece ulusal derneğe ve o bir dernekte olan arkadaşlarımız bütün insanlarımızı, bütün talebelerimizi, bütün gençlerimizi teşvik etsinler okumağa, ilim kazanmağa. Gençlerden bir ayrı ricam, maalesef Türkmen milleti olarak kuruluşlarımıza katılan gençlerimizin sayısı ister fazlalaşsın. Bütün dünyada alsav siyasetçileri, bütün liderleri sorsav o liderlerden nereden yetişipsiz? Hepsi diyorlar gençler talebe örgütlerinden ve siyasi partilerinden, sonraki zamanda oralardan yetişmişik. Bizim de gençlerimiz teşkilatımızdan uzak kalsa öz özünü yetiştiremez arkadaşlar. Bugün üzerimize ister Irak'ta ister Kerkük'te coğrafiyamızı ve tarihimizi ve mebadiimizi hedef alan bir hareket var. Biz onlara mece dikkat edelim. Onlara fırsat vermeyelim. Ne kadar bayrağımıza sarılsak o kadar fırsat vermerik. Ne kadar Türkmen bayrağından uzak olsak o zaman düşmana fırsat veririz. Dikkat edin arkadaşlar. İş yetişti bu bayrağı inkar eden insanlara. İhtifaliyeler olur, münasebetler olur, itiraz edilir Türkmen bayrağının asılmasına. İş bu kadar ciddidir ve bu kadar biz de mece bu bayrağa sahip çıkalım. Bayrağımızı, tarihimizi, coğrafiyamızı hedef alan örgüt, kuruluş, insanlar var. Türkmenleri milli davasından saptırmaya hedef eden insanlar geldi, ortaya çıktı. Onlardan dikkat edin ve onlara fırsat vermeyelim. Bizim babalarımız, bizim dedelerimiz her zaman bizi ana vatan sevgisiyle büyük ettiler. Biz de mecburuz çocuklarımızı bu sevda üzerine büyük edek arkadaşlar. Bugün hatırlarım, biz gençliğimizde sorulsaydı hangi takımı tutsan, üç takımdan fazla takım bilmezdik. Ya Galatasaray, ya Fenerbahçe, ya Beşiktaş.
Maalesef bugün soranda ya Barcelona deyirlər, ya Real Madrid deyirlər. Onun için tekrar o üç nadinin sevgisini ortamızda bir daha çağırın. Gençliğimizde Barış Manço, Cem Karaca, Emel Sayın'ı tanırdık. Ayrı Çağırcı'nı tanımazdık. Gençlerimiz, siz de onlarla, o şarkılarla büyücü olun. Her keskin çizgiler bellidir. Onun için tekrar o çizgiye dönmemiz gerekir. Bütün emelimiz sizdedir. Bugün eğer biz bir mevki'de varsak, eminim 5 yıl, 10 yıl sonra bu gibi mevki'lerde sizler varsınız. Özünüzü o mevki'ler ki bugünden yetiştirin. Kuruluşlarınıza, davanıza sahip çıkın. Hepinizin de haberi var, dünən Türkçalanda ne olaylar oldu. O olayların karşısında biz durmuşuq ve duracağıq ve gençlerimden de ricam bizleri yalnız koymasınlar, bizlerden olsunlar. Allah bütün Irak'ı korusun, Türkmen elini korusun ve Türkmenleri korusun ve sizlere başarılar dilerim. Sağ olun, var olun.
Sağ olun.